Aa, kötü oldu bu. Süperini kullanma. Süperini at, atıyor onu. İyi lan, at her şeyini harca lan. Aha! Hadi! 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 Oh! Wow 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 wow! Korkağa bak. Aksör bastı. Aa işte bu kötü oldu. Lan! Lan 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 lan! Hadi lan! Hadi lan! Hadi! Helal lan sana! Teki üç aldı. İnanılmaz. Vurdum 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 vurdum. Öl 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 kardeşim. Kaç oradan. Kaç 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 kaç. <gasps> Geliyor lan. Olduk mu? Evet sonunda. Finally bro. Yes. <laughs> Oh güzel. üç, iki, bir. Efsanevi maçı başlıyor. Oda kodunu da kapatıyorum. Kapattım. Hadi. Verici hoş geldin. Lan onu inşallah yenemeyiz. Keşke dört. Oy oğlum paga maga var adamlarda ya. Dislike mislike almış. Hadi bakalım.
I don't know why, why you got me needing you. I caught feelings, I caught those feelings. I caught feelings, I caught those feelings. I caught feelings, I caught those feelings. Right now I'm living in a daydream. It won't leave my mind. When I'm with you, yeah, nothing really matters. Don't need money or time. I caught feelings, I
Uzaklaşalım birbirimizden. Uzaklaş kanka. Öleceğiz. Uzaklaş.
feelings. I caught feelings, I caught feelings.
Benim can doldur, can doldur, can doldur. Yok sıkıntı ya.
I caught feelings, I caught those feelings.
Büyük sıkıntı kanka ya. Alamayacağız.
These feelings.
Çok iyi. Çok iyi lan. Lan. Lan dur bak bir dakika.
Kestik lan, Miko'yu kestik. Hayır, cana bak lan. Hadi alırsın onu. Hadi kanka. Hadi kanka. Hadi oğlum. Helal lan sana. Helal. İşte bu. Aha yendik. Vallahi yendik. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. Aksesuarlarımı biraz daha beklemem lazım. Piper solu açtı ya. Çok iyi oldu. Aa, kötü oldu bu. Süperini kullanma. Süperini ata, atıyor onu. İyi lan, at her şeyini harca lan. Aha! Hadi! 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 Oh! Wow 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 wow! Korkağa bak. Aksör bastı. Aa işte bu kötü oldu. Lan! Lan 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 lan! Hadi lan! Hadi lan! Hadi! Helal lan sana! Teki üç aldı. İnanılmaz! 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 Vurdum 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 vurdum. Öl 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 kardeşim. Kaç oradan. Kaç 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 kaç. <gasps> Geliyor lan. Aldım. Nasıl alamadım lan? Kestim. Çok az canım. Evet geldi. Yes, son kill'i ben aldım. <laughs> Ay inanılmaz. <laughs> İlk hayatının maçını oynadı. altıya bir. Harika. üçe üç oynadık. Güzel. <laughs> Şu kompa karşı kazandık. Miko'yu orada çok iyi aldım ama süper attığında tam yere düştüğünde vurdum ya dört bin dört yüz, o çok dört bin dört yüz de yani üç bin sekiz yüz falan, o çok iyiydi. Güzel. Ve Miko, Miko biraz geri gitsin diye özellikle aksesuarı ona tutturmaya çalıştım. Bir tanesini tutturmuştum. Olduk mu? Evet sonunda. Finally bro. Yes. <laughs> Oh güzel. Saat dört elli. Harika.
O iyi lan. Vallahi yaptık. Ama Angelo'ya dedim yıldız gücü olursa güzel olur. Yıldız gücü çok işe yaradı çünkü süpere bastığımda can doldurdum orada. Tik tik kardeşim. Oğlum çok iyi oynadın lan. Ben diyorum ki hani süperini falan salla. Adam var ya. Kanka ben bunu Reels olarak atacağım. Shorts olarak atacağım YouTube'a. Arkada şey müziğini koyacağım. Bir tane koyuyordum yani şu. Hmm, bir tane havalı bir müzik var. Onu koyacağım. Evet. <laughs> Streak hesabında hem de. Çok iyi. yüz on dört vermiş. Bayağı iyi lan. Şimdi çıkış yapalım. Ve o kader anı, aşamalı ödülü. Aşamalı ödülün, ödülündeki efsanevi açacağız şimdi. Um, geçen karakter çıkmıştı buradan. Ne çıkmıştı? Bel çıkmıştı. Bir tane de kostüm çıkmıştı. Sprout'un Zümrüt Prens kostüm çıkmıştı. Şimdi bir tane savaş çıkma ihtimali yüksek. Yakın zamanda çıktı zaten. Bir tane de kupa P E S yolundan almıştım. Bir savaşçıyı da. O da neydi? Ne almıştım oradan? Bir şey almıştım ama unuttum. Maisie. Maisie almıştım. Buradan bakalım ne çıkacak. Ee, yıldız gücü olursa Nani'nin kardeşim. Hangisi olursa fark etmez. Bir tanesi çıksın. Lola'nın yıldız gücü de olur. Çok güzel olur hem de. Lola'nın yıldız gücü de şey olsun. Şimdi ısmarlama yapıyorum kardeşim. Can veren yıldız gücü var ya, o iyi. üç, iki, bir. Yeni karakter Gray. <laughs> İnanılmaz. Müthiş bir video lan. İnanılmaz. Evet, düşüncelerinizi alayım. Evet, değerli chat'i göstereyim şu an yayında. Harika. Ya az önce geçen zaten efsanevi Star hediyesinden Bel gelmişti. Ben P E S yolundan Maisie almıştım. Geçen Frank karakteri çıkmadan önce de Pearl Savaşçısını almadı, aldığımda ulan demiştim Frank çıkmaz çünkü daha yeni Pearl'ü almıştım. Frank çıktı. Dedim ki P E S yolundan e, ben Maisie'yi aldım. Kesin bir savaş çıkmaz dedim. Belle çıktı. Bugün de yeni savaşçı Gray çıktı. Demek ki o zaman bu aşamalı moddaki hediyeler gerçekten güzel. Oyun bizi burada biraz düşündü. Harika. üç tane sıfır kupa karakterim var. Win streak hesabında. Çok iyi. Oğlum harika video. Harika. Oo, ya bu videonun çok fazla izlemesi lazım. Çünkü gece çok fazla insan olmuyor. Bu videonun merak edilmesi gerekiyor. Bakalım nasıl bir şekilde bunu ben sunacağım <laughs> izleyicilere. Oğlum çok iyi. Çok çok iyi. Ana. Şuraya bak, üç tane yeni savaşçı, sıfır kupa. Lan altın yok abi, altın kıtlığındayız. Aşamalı mod oynayacağız diye bütün e, parayı dokuz seviye yapacak olduğumuz karakterleri harcadık. Yıldızcı falan aldık. Ama Angelo var reis, sen çok iyisin ya. Oğlum seni nasıl anlamadılar az önceki maçta. <laughs> Çok güzel. Şimdi P E S yolundan bana çok altın lazım. bin, bin, iki bin altın. dört bin altın. beş bin, altı bin, yedi bin beş yüz altın. sekiz bin beş yüz altın. Müthiş. Star hediyelerinden falan böyle bir biraz çıksa. sekiz bin beş yüz altın dedik. Bak burada bin altın daha var. dokuz bin beş yüz altın. Güzel. Yani on bin altın rahatlıkla buradan gelecektir diye düşünüyorum. Öte yandan zaten yeni savaşçıları dört üç yüz kupa yaptığım zamanki durumda buradan yedi yüz elli altın daha gelecek. O zaman on üç bin altının falan olacak. Tabii bunları yedi seviye yapıp bir tane aksesuar, aksesuar alırsam eğer o para da eriyecektir. Ama ben aşamalıda belki biraz daha kasarım. Nani'nin yıldız gücünü alırsam, Lola'nın yıldız gücünü alırsam çok güzel olur. Onları on bir yaparsam var ya üç beş tane on bir savaşçıyla belki e, efsanevi iki bile deneyebilirim. Çünkü savaşçının düşük seviye olması beni çok fazla etkiliyordu. Hatta Angelo'yu da on bir yaparsam ki işte çok pahalı ya. Nasıl yapacağım lan ben bunu on bir? Ha, çok sıkıntı. Mesela ne kadar istiyor? bin sekiz yüz. Diğerinde iki bin iki yüz. Yani beş bin, beş bin altın, dört bin beş yüz altın sırf buna vermem lazım yükseltmek için. Allah'tan yıldızcı falan var. Eşya, iki tane de eşya alsam abi sekiz bin altına patlayacak lan bir tane karakteri on bir yapmam. Ki e, şu an yapabilecek durumum var güç puanı olarak. Sadece altına ihtiyacım var. O görevleri bitirirsem ki görev kalmadı. Yeni gelecek görevleri bekleyeceğim. Vallahi var ya çok fena asıldım. Bu görevleri de bir an önce bitiriyorum bunları geldiği gibi. Bu şekilde. Bir kupalı kaçış modundaki görevleri yapamamıştım özel görev. Burada da winstreak patlamasın diye. Ama güzel oldu. Şu e, savaş günlüğündeki tike bakayım abi. on iki bin dört yüz kırk. Sana helal lan. En çok kupaya tıkla. Güzel. Larry, Larry en güçlü olduğu dönemde bin yapmış. Harika. Belli de ne zaman yapmış? Bu dönem yapmış. Hangi modda yapmış bilmiyorum abi. Ama güzel. Ee, Piper. Piper ne durumda? elli dört bin. İyi lan. İyi oyuncular attı yanıma. Mico. Bak buna bak. altmış yedi bin, altmış beş bin kupa lan. Mico'ya bak. yirmi K üçe üç. Senin madde. Paga kırk dört bin. Büyük ihtimal sevgilisi bu. Çünkü erkek arkadaşı daha yüksek kupadır bunun. Öyle oluyor genelde. Caprette'de kırk yedi bin kupa, otuz beş bin üçe üç. Karakterlere gel. Aa güzel. Yenildiği hesabın, yenildiği hesabın profiline bak abi. Evet kardeşim, bu yenilen, yenilen hesap. En çok kupaya göre tıkla. Al kardeşim, bizim hesapta bu. Bizim fakir hesapta. En çok kupaya göre tıklarsa yedi, dokuz, on, yedi. Ha, biz nasıl kaybettik buna falan. Çok iyiydi. Let's go.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. You just make it up, 'cause reality will never be good.